Cumartesi günden selamlar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Minnok'la videomu açıyorum. Kahvaltı hazırlıyorum. Şöyle masayı beraber hazırlayalım. Kızlar, suplalar biraz yer kaplıyor ama güzel de duruyor. Şöyle hepsi bir tarafa baksın. Şöyle. Evet. Masamız çok büyükmüş gibi. Şöyle koyalım. Maya bir çıkacakmış gibi oluyor. İzin vermiyorum. Tekrar geliyor. <laughs> Salamın kokusunu aldı. Ay, yanlış bıçak getirdim. Şu yanlış. Şöyle. Şunu değiştirelim. Evet, şu da buranın. Tamam. Çok güneş gelmeden. Buradan geliyormuş. Burayı açabiliriz. Bu. Şöyle. Bunlar güzel olur ama bunlar da sanki diğer benim kahvaltı tabaklarına göre küçük yani. Bunlar bildiğiniz küçük tatlı tabağı. Evet şöyle.
Vallahi mı? Ne diyor?
Soğuk muymuş?
Soğuk tabii.
Sen de görüntü atsaydın ya böyle.
Soğuktur ya. Maya al sana oyuncak çıktı aşkım. Şimdi geçen gün geçen hafta sonu değil mi? Tabii tam bir hafta oldu. Geçen hafta cumartesi biliyorsunuz ki ocakta patlıcan biber közledim. Patlıcan salatası yaptım. Ocağı temizledikten sonra yapmıştım. Onun akabinde pazartesi yayınlandı o video. Pazartesi günü İpek, bu Iğdır'daki arkadaşımız hatırlarsınız. O bana dedi ki Esma abla adresini gönderir misin? Sana bir şey göndereceğim ama söylemeye ne olduğunu görünce gülersin falan diyor. Aklıma geldi. Tahmin ettim ama dedim ki belki böyle komik bir şey de gönderiyor olabilir. Verdim adresi neyse ama işte hem bu 29 Ekim öncesi yarım gündü, ertesi gün tam gündü. Böyle tatiller gelince bir haftada anca geldi. Diyorum ki yemin ederim tahmin etmiştim. İpekçime vallahi teşekkür ederim. İhtiyacım varmış. O gün anladım. Gerçekten işime yarayacak kozmetik almış göndermiş. Bugün de aynı şekilde yine sıktım. Temizleyeceğim. Mutfağı toparlıyorum. Kargo geldi. Diyorum ki İpek'e tahmin etmiştim. Teşekkür ediyorum İpekçime buradan. Düşünceli arkadaşım. Vallahi işime yarayacak bir şey yani. <laughs> KIYAMAMIŞ ABLASINA. Uskumru mezgit.
Ya o beşlik var, iki tane vereyim mi?
Pazara geldik. Şöyle hemen alıp alacaklarımızı alalım çıkalım. Fasulye 50'ye düşmüş. Yazın 70'ti. 100'dü.
Nane biter galiba.
Pazara gittik geldik arkadaşlar. Gitmeden önce ben sebzeliği boşaltmıştım. O böyle buruşanlar, işte yenilmeyecek durumda olanları çıkardım. Öyle birkaç salatalık, birkaç biber. Onları çıkardım. Raflarını temizledim. Peçeteleri serdim. Getirdiklerimi de hemen direkt yerleştirdim. Kolay oldu. Ondan sonra işte dolaba sığmayan meyveler var burada. Onları da artık dolaptaki rafları boşalttıkça koyarım. Arkadaşlarım sonra biz işte önce pazara sonra dışarı çıkacaktık arabayla hep beraber. Kemal dedi ki ben bisikletle gideyim. Şimdi siz bana hadi hadi dersiniz. Ben hiçbir şey anlamam dedi. O balık tutmaya geçti sahile. Biz de Ceylin'le bir işimiz var. Önce onu halledeceğiz. Oradan da şeye geçeceğiz Kemal'in yanına. Hava güzel. Trench coat giydim ben üstüme. Normal sivit'in üzerine trench coat giydim. Trench coat'u aşağı indim. Direkt çıkartıp arabaya koydum. O kadar sıcak. Hayra alamet değil ama Allah arkadaşlar korktuğumuza uğratmasın. Yani yağmur da yağsın. Hava güzel olsun diye seviniyoruz. Güneşi seviyoruz. Ama hani bu mevsimlerin biraz daha yağmurlu geçmesi gerekiyor. Kuraklık sebebiyle. Yani inşallah ikisi de olsun. Hem güneş çıksın hem yağmur. Gündüz güneş çıksın, akşam <laughs> yağmur yağsın. Öyle şimdi Ceylin'in hazırlanmasını bekliyorum. Kemal çıktı. O bisikletini sandalyesini sırtına taktı. Bisikletini sürdü. Oltasını da aldı. Hepsini beraber nasıl götürdü acaba? O çıktı. Biz de şimdi çamaşırları atmıştım pazara çıkmadan. Onları serdim. Bitmişti. Ceylin hazırlandı. Hadi çıkalım bakalım biz de. Bakın ne denedim. Biraz boyu uzun. Ama o kadar güzel ki. Arkadaşlar o kadar güzel ki. Şu kumaşın güzelliğini size anlatsam. Kesimi falan o kadar güzel ki. Çok hoşuma gitti. Yeşil hiç aklımda yoktu. O kadar salaş. Önden bağlayınca da ayrı bir güzel duruyor. Arkadan bağladığım zaman da. Şöyle biraz bir boyu uzun. Trench coat. Çok güzel. Biz burada mont giyemeyeceğiz herhalde bu gidişle. Defacto'dayım. Bunun fiyatı 2000 lira. Kumaş falan nefis nefis. Yani inanamadım. O kadar güzel ki. Defacto'da böyle kalite. Gerçekten. Bir de şu var. Şöyle deri bir şey var. Bir de bunu deneyeceğim.
Deri çok terletiyor ama. Şunu denedim. Bu da saçma bir şekilde bu da güzel durdu. Üstümde güzel durdu. Fiyatı da şu. Ama kumaşı çok basit. Yani şu alt tarafı falan o kadar şey ki. Basit duruyor ki. Ama yakıştı. <laughs> Şöyle bunu çok beğendim. Bunu en kısa sürede alırım arkadaşlar. Ayakkabı, Ceylin ayakkabı aldı. Ben de aldım. Değiştirdim yani benimkini. Buna bayıldım. Kızım arıyor. Çok beğendim, çok. Şöyle dürüm yaptırıp sahile götüreceğiz. Çiğ köfte dürüm. Evet, şu Kemal'in polarını giydim. Kemal bu çok güzelmiş. Bunu ben giyeyim ya.
İyi yavrum.
Yani şey uzun bayağı da güzelmiş. Aslında kendi ceketim var ama o sıcak tutmaz. Bu polar daha güzel. Deniz o kadar güzel ki o gün akşam geldiğimizde böyle çarşaf gibiydi ya. Yine aynı şekilde çocukları çekmeyin. Çiğ köfte dürüm aldık. İyi de yapmışız. İyi ki aklımıza geldi değil mi? Çekirdek falan aldık. İçecek aldık geldik. Piknik yapacağız burada. <laughs> Tuttun mu Kemal?
Tuttum aşkım ya. Da kediye verdim.
Hani? Hadi bakalım. Hadi bakalım öyle olsun. Çantasına mantasına Allah'ım yarabbim tam teşekküllü. Şöyle çekirdek aldık. Ceylin hemen başladı çok acıktım diye. Ben de acıktım vallahi. Güzel miymiş? Çantamızı şuradan alalım. Masanın örtüsü de çay dökülmüş ve bunu bagajda bırakmışız. Eve çıkartayım da yıkayayım. Denize bakın. Denize bakın güzelliğine. Aya bakın.
İçecek daha sever misin?
Geldik arkadaşlarım. Öyle üşümüşüz, öyle üşümüşüz ki. Arabada klimayı 30'a getirdim. Öyle ısındık yani Ceylin'le beraber. Kemal bisiklete geldi yine. Hayır bak bunları hala çıkartamadım. Hatta arabaların üzerine çiğ yağmış. Diyoruz ki biz hani bu kadar üşümemiz normal değil. Bizim de üzerimize yağmış. Benim saçlarım falan fönlüydü. Nasıl kabarmış. Sonra Ceylin'le şu gratis'te şu kalem, kendi kalemlerinde bir alana bir bedava, pardon ikincisi 1 liraydı. 25 liraya geldi yani şunlar. İki tane kalem aldık. Bunlar asansörlü. Benim geçen aldıklarım normal kalemdi arkadaşlar. Bunlar şöyle asansörlü ve sürümü yumuşacık. Hani normal ruj sürüyormuşsunuz gibi. Çok güzel. Ceylin her zaman kullandığı bir numarası vardı. 207. Bir de ona benzer var. Zaten ikisi de birbirine benziyor renk tonları olarak. Biri 207, biri de 200. Ne oldu Maya? Maya canısı çok sıkılmış. Söyleyeceğim.
Gözüm görmüyor. Bu da 203'müş. 207. Şu her zaman kullandığımız. Bu da 203. Maya. Canım sıkıldı aşkım. Orada çiğ köfte yemiştik ama o bizi sadece tuttu. Şimdi çay demledim. Hemen en ısınsın. İçimiz falan ısınsın şöyle. Onun yanında bir şeyler hazırlarım. Böyle kahvaltı tarzı bir şeyler yeriz. Arkadaşlarımız da geldi o günkü hamile dedim ya. Onlar da vardı. Onlarla beraber oturduk. Ondan sonra çok da geç olmadı. Balık da yoktu zaten. Boş yere oturmanın bir anlamı yoktu. Ama oturduk yine kaç saat. Bu da güzel. Bu da güzelmiş. Deneriz. Evet, pazar günü şöyle kahvemi yaptım. Geldim karşınıza. Arkamdaki hazırlığı görüyor musunuz? Piknik sepeti hazırlandı. Arkadaşlarım buraya geçeceğim. Yün kazak giydim ama şimdi burada otururken pişeceğim. Biliyorum. Dün çok üşüdüm arkadaşlar. Yani dün içimde normal ince bir sivit vardı. Üzerimde polar vardı ama dün biz oradayken çiğ yağmış resmen. Şöyle bıraksam nasıl olur? Evet, güzel oldu. Çiğ yağmış. O da muhtemelen bizi ıslattığı için saçımızı, sırtımızı. Diyorum ki sırtım üşüyor, sırtım üşüyor. Meğerse çiğ yağmış. Arabaların üstü ıslaktı. Kemal'in bisikletinin üstü ıslaktı. Biz orada otururken o masanın üzerine örtü, kare örtü ıslaktı. Yani onun da etkisiyle çok üşümüşüz. Eve geldiğinde ben hala ısınamadım. Yani yatana kadar o polar üzerimdeydi, biliyor musunuz? O yüzden bugün tedbirliyim. Yün kazak giydim. Üstüme yeni bir şeyler alacağım. Ojelerime de takılmayın. Bunu yeniledim. <laughs> Yani kaç gündür aynı ojeyi sürüyor demeyin. Kullanılıyor demeyin arkadaşlar. Dün yeniledim ben bunu. Dün sabah. Tabii. O yüzden kırmızı severiz. Kışın kırmızı bordo güzel oluyor. Siyah. Siyah sürmedim de. Kim o? Heh. Evet, şu anda pişmeye başladım. Kahvemi yaptım, geldim. Pikniğe gidiyoruz. Balık tuttular ya bizimkiler. Hüseyin Bey'le beraber, Büşra'nın eşiyle hamile olan. Onun ismi Büşra. Yani en sonunda öğrendim. Dün akşam Ceylin'e diyorum ki Ceylin ismi neydi ablanın? Ceylin diyor ki anne sen bilmiyorsan ben nereden bileyim? Ben de unuttum diyor. Tanıştılar. Dün Ceylin'le tanıştılar. Ondan sonra tabii ki öncesinde biz önceki hafta biz tanışmıştık ama ben de hatta Instagram'dan ekledik birbirimizi. Ama isim hafızam çok kötü olduğu için arkadaşlarım. Ondan sonra neyse ki işte telefon numaralarımıza önce Instagram almışız, bizdeki akla bakar mısınız? Önce dün de telefon numaralarımızı aldım. Hamile 9 artık 3 haftası falan kalmış. Eşi de böyle balığa gidiyor ya Kemal'e ve ben Kemal'e kızıyorum açıkçası. Hani sen git ama onu eşini çağırma. Çünkü kadının artık son haftaları yani. Ne olur ne olmaz. Ben çağırmıyorum ki diyor, kendi geliyor. Dedim ki onlar balığa giderse olur ya bir şey olursa, bir şeye sıkılırsan başına herhangi bir şey gelmesin de. Olur ya, bir şeye ihtiyacın olduğu zaman ben hep buradayım, ararsın mutlaka dedim. İlk arayışımız piknik için oldu arkadaşlar.
Mangala gidiyoruz. Aldık tuttukları balıkları, artık dolapta yer kalmadı diyor Büşra. Bunlardan şöyle bir mangal yapacağız. Ben işte böyle bir yoğurtlu mezeler yaptım böyle onun yanına. Salatayı ben yapayım dedi. Gaziantep'li. Bende de güzel soslar var. Esma abla ben yapayım salatayı dedi. O salata yapacak. Ben de şey götüreceğim. Gelmedi kız aklıma, neydi? Şakşuka yaptık ya. O küçük kavanozlardan. Öyle kavanoz götüreceğim direkt. Açmadan, tabağa falan koymadan. Ondan sonra bir de havuç kabak tarator yaptım. Üzerine cevizini falan koydum. Orada da servis tabağına saklama kabında da. Orada tabağa koyarım. Aslında bir şey daha yapayım dedim ama hem süzme yoğurdum yetmedi hem de iki yoğurtlu olmasın dedim. Mantar yapayım dedim. Mantarım yokmuş. Buzlukta ben var zannediyordum. Öyle iki mezede ben, iki salatada ben yaptım. Balık var. Da başka da bir şey gerek yok herhalde diye düşünüyorum. Aldım yine meyve aldım. Kemal o gün kabuklu fıstık almıştı ya, ondan aldım. Yanımızda dursun. İçecek alacaklar onlar. Bir de işte mangal onlardan, balık onlardan, balık denizden. Öyle arkadaşlarım, gidiyoruz bakalım. Ben Ceylin de gelir diyordum aslında ama gelmeyeyim anne dedi. Hem banyo yaptı o. Banyo yaptım tekrar mangala girmeyeyim dedi. Hem de işte sınav haftası ya arkadaşlar. Yani yarınki sınav aslında çok önemli bir sınav değil ama dün de bakmadı. Dün de evde değildik biliyorsunuz. O yüzden bugün o evde kalacak. Ona da işte dolapta pizza var demiştim ya buzlukta. Ben onu yerim dedi. Yakın bir yere gidiyoruz. Burada pişirdiğim zaman getireyim ister misin dedim. Yok dedi. Ben hepsini teklif ettim inanın. Neyse, Kemal de içeride arkadaşlarım. O da kendini hazırlıyor. Öyle ben de kahve içmeden çıkmayayım dedim ve sizlere de şöyle bir özet geçeyim dedim. Orada da çok çekemem herhalde. Yine sahil kenarı bizimkiler yine olta atacaklarmış çünkü. Atsınlar bakalım. Kahvemi içeyim. Birazdan çıkarız. Güzelmiş buranın manzarası Kemal. Vallahi.
Manzara iyi de. Bir burada ben hiç mangal yapan görmedim.
Şu, ileride mi acaba? Evet, şimdi biz Alkaya sahilinin üst tarafındayız. Bu tarafa hiç böyle oradan çıkış var hiç. Yürüyelim demiştik ama hiç şey olmamıştı. Çıkmamıştık. Nasıl güzelmiş manzarası. Burada yakalım diyorlar da. Var mıymış burada yakan? Şu çardakların orada mı acaba? Seyir terası.
Yer var.
Burası güzelmiş. Temiz. Ve mis gibi bir piknik alanı ama yetersiz tabii ki. Az. Biz malzemelerimizi getirdik. Kendi masamız, sandalyemiz var zaten ama belki diyoruz gençlerden oturanlar var. Onlar kalkarsa çardaklara da otururuz. Arkadaşlar da geliyorlar. Nasıl güzel. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Mis mis. Şu aşağısı sabahları benim yürüyüş yaptığım yer. Bizimkilerin tuttuğu balıklar. Altta da var. Bak böyle işe yarıyor işte. <laughs> Ha, yağlayacak mısınız?
Tabii.
Balığın...
Açmayın.
Bu da Antep usulü salatamız. İçerisinde sumak var, nar ekşisi var. Değil mi? Başka? Ekstradan sumak yeter zaten.
Ben sana getireyim bir ye bakalım sumaklı.
Tamam. Vallahi arkadaşlar canınız çekmesin ama şöyle nefis olmuş. <laughs>
Kimse görmeden.
Vallahi güzel görünüyor. Acıktık. Arkadaşlar evimizdeyiz. Saat 10.30. Biz saat 9 gibi geldik. Maç vardı. Fenerbahçe maçı. Kemal orada durmak istemedi. Yani maçı evde izlemek istedi daha doğrusu. Evimize geldik. Çay yaptım. Çay içtik. Kemal hala son bardağını içiyor. Ben de hemen saat geç olmadan saat bakayım. Tam kaç? Evet. 10'u çeyrek geçiyor. Şu böreği ben ta gündüz kahvaltıdan sonra çıkarmıştım. Hani böyle bir kahvaltı masasındayken mangala gideceğimiz kesinleşmişti. Belki gitmeden yapayım da hani Ceylin de yerse diye düşünmüştüm ama çözülmedi. Buza atmıştım. Ne zaman almıştık bunu? Perşembe, Cuma günü almıştık marketten hatırlarsanız. O gün yapamamıştım. Hafta sonu yaparım diye. Çözülmeyince yapamadım. Eve gelince yaparım dedim. Şimdi yapayım arkadaşlar. Şimdi burada süt, yoğurt, sıvı yağ ve yumurta var. Şimdi şöyle bir soda ekleyeceğim. Sade soda. Tepsi böreği yapacağım. Tepsime içimi hazırladım. Peynirli bir börek yapacağız. Burada inek peyniri, süzme peyniri ve maydanoz var. Karıştırdım. İki çeşit peynir var yani. Belki kaşar da eklerim demiştim ama gerek yok.
O inek peynirin tadı çok güzel. Şöyle bir sos, bunu aralarına koymayacağım. Direkt üzerine dökeceğim. Yani bütün böreğimi yapacağım. En son sosumu ekleyeceğim. Aslında bunu ekleyip hatta bir gece, bir gün öncesinden yapıp, geceden yapıp sabah pişirmek veya sabah yapıp akşam pişirmek çok daha iyi. Yani suyu tamamen, sosunu tamamen çekmesi gerekiyor. Hani ben böyle ne kadar bekletebilirim bilmiyorum. 11'e kadar falan bekletirsem böyle bir yarım saat 45 dakika. 11 gibi pişirsem 1 saatte pişer. Biz yatana kadar pişmiş olur. Sonra da işte sabah bizimkiler götürür. Yapımı 2 dakika zaten, bunda bir şey yok. Arkadaşlarım öyle. Valla balık yemeyi özledim. Yani mangalda balık yemeyi özlemiş. Deniz balığı yemeyi özlemişiz. Hep çiftlik balıkları yiyoruz gittiğimiz yerlerde. Çok lezzetli olmuştu. Gerçekten 3 tur balık pişti. Büşra balık yemiyor. Kendine tavuk yapmış. Hatta soslu tavuk yapmış. Onunki de çok güzel olmuştu. Sosu çok yakışmış. Onun ikisine de. Onun da tadına baktık. Biz 3 kişi vallahi 3 tur balık pişti biliyor musunuz? Yani kişi başı rahat 3 balık yemişizdir. Büyüklü küçüklü. Öyle. Şimdi şu ilk bir şey yırtıldı. Sağlam çıkanı ilk bir alta böyle tamamen sereceğim. Diğerlerini kırpıp koyacağım. Evet böyle. Maydanoz düşürmüşüm yere. Şöyle biraz yaklaştırayım değil mi? Şöyle. Siz de görün. Burası çok uzakta kaldı. Arkadaşlar. Şimdi siz görmüşsünüz. Neyse kamerayı çevireyim. Oranın manzarası nefismiş gerçekten. Yani hay bunca zaman oraya yürüyüşe gidip de üst tarafı görmemek de ayrı bir mesele tabii ki. Gerçekten hava da çok güzeldi. Keyifli bir akşam geçirdik arkadaşlar. Ceylin geldiğimizde yemeğini yemişti. Hemen geldim, çay demledim. Böyle çayımızı içtik. Üşümedim yani hiç.
Şöyle bölüp bölüp koyacağız. Yufka hemen kokmaya başladı. Ne kadar taze yufkaysa arkadaşlar. Yani aldığım gün buzluğa koydum. Şimdi çıkardım, börek yapıyorum yani. Bekleme süresi falan yok. Ama hemen kokusu değişmeye başlıyor. Evet, burada hemen şöyle harcımı koyayım. Az mı geldi? Bir koyayım bakalım, şöyle bir iyice bir yerleştireyim. Asla üzerine ekleme yaparız. Evet, biraz daha ekleyelim peynir. Peynir az geldi. Evet, birazcık süzme peynir ekledim. Biraz da kaşar rendeleyeceğim. Bakın o günkü aldığım kaşar arkadaşlar. 700 gramlık kaşar. 4 gün mü oldu? 5 gün mü? 5 gün olmadı herhalde. Bu kadar yedik yani. Bizde kaşar hiç, hiç, hiç yani. Hiç dayanmıyor. Çok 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 biten, evde en çok ne tükeniyor derseniz bizde kaşar. Evet, yeterlidir diye düşünüyorum. Şöyle hemen aynı işlemleri üstüne de yapacağız.
Evet, bu şekilde. Şimdi en sonda yufkalarım bitti. En alta serdiğim yufkamı da şu şekilde kapatıyorum. Altına yağlı kağıt koydum arkadaşlar, görmüşsünüzdür. Evet, bu şekilde. Şimdi dilimleyip sosumu ekleyeceğim. Aysun'la konuştuk sahilde. Dün ben onu aramıştım, hani işiniz yoksa gelin diye, siz de gelin diye Büşralarla otururken. O da bugün beni aradı, siz işiniz yoksa siz gelin diye. Hatta beni aramadan önce beni arıyorum diye diğer Esma Hanım aramış. <laughs> Esmalar karıştı. Evet, şöyle kenarlar olmak üzere. Önce kenarlar. Böyle bir yarım saat bekleteceğim arkadaşlar. Sosunu iyice çeksin. Sonra pişireceğim. Maya'ya bakın. <laughs> Tam bir saat, aman tam bir saat diyorum ya. Tam yarım saat oldu. Tam 11 saat şu anda. O 11 oluyor. Göndereyim. Sosunu çok çekmedi ama ne yapalım? Öyle olsun. Pişsin bakalım. Arkadaşlar ben bunu pişmiş halini eklerim videonun sonuna. Ceylin, kokuyor muyum? Burnumuz alışmış ya, kokmuyor gibi hissediyorum ama mangal kokuyor muyuz biz? Gel bir yakından kokla şöyle gel. Saçımı falan bir kokla bir. Kokmuyor değil mi? Ya bizimkiler çok tüttürmedi açıkçası. Yani öbür tarafa rüzgardan öbür tarafa geçti ama bizim arka taraftakiler biraz bize doğru yaptı. Allah'ım yarabbim kızım, bu ne güzellik yarabbim ya. Bu ne güzellik anneciğim. Hayır gitme.
Şimdi bizim de burnumuz alışık yani kendime kokmuyor gibi hissediyorum ama Jane'e sordum mu kokmuyormuşum. <laughs> Yoksa duş alacaktım. Ya duş almak da o kadar gerçekten zor geliyor ki arkadaşlar. Dün aldım, bugün tekrar tekrar 2 gün üst üste de çekilmiyor. Hele şu durumda ben kendimi dinlenememiş hissediyorum. Çok hareketliydi. Normalde hani insanlar hafta sonu böyle bir, bizim hafta sonumuz en azından kendi adımıza söyleyeyim, bir durağan geçer. En azından bir gün evimizde oluruz. Bu hafta hiç öyle bir şey yoktu. Hani ne olacak, yarın sabah işe mi gideceğim? Değil. Ama hani bir hafta sonu böyle ev hanımı da olsanız böyle bir durağan geçer, bir dinlenirsiniz ya. Bizde bu hafta o yoktu. O yüzden kendimi çok yorgun hissediyorum. Şu börek pişsin diye gözüne bakacağım şimdi. Gideyim hemen duş alırım diyordum. Kokuyorsam duş alırım diyordum ama almayacağım arkadaşlar. Zaten yarın nefes isimleri falan değiştireceğim. Kokmuyormuşum da Ceylin öyle diyor. Onun yalancısıyım. Kokmuyorsam da vallahi direkt makyajımı falan temizleyip börek piştikten sonra yatacağım. O kadar yorgunum ve dinlenmek istiyorum. Böyle bir hareketli geçti hafta sonu. O yüzden ben böreğin pişmiş halini videomun sonuna eklerim. Arkadaşlarım izlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. İyi ki varsınız. Her zaman söylüyorum, yorumlarınızı, like'larınızı beğendiyseniz eğer tabii ki. Beğendiyseniz beğenmelerinizi, like'larınızı, puanlarınızı eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Tekrar görüşürüz arkadaşlarım. Hepimiz için iyi bir hafta olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şöyle tam 45 dakikada pişti. Böreğimiz tekrar dilimleyeceğiz tabii ki.